Son zamanlarda Türk dış politikasında sanki birbirinden alakasız gibi duran bir sürü gelişme oluyor değil mi? İşte Gazze meselesi var, Kıbrıs'ta beklenmedik bir sessizlik, bir de şu savaş uçağı alımları. Hani hepsi ayrı ayrı konular gibi duruyor ama ya durmuyorsa? Ya bütün bunlar aslında tek ve çok daha büyük bir stratejinin bir yapbozun parçalarıysa gelin bu işin iç yüzüne birlikte bakalım. İşte bu bölümünde temel sorusu tam olarak bu aslında. Türkiye neden batıya doğru böylesine keskin bir U dönüşü yapıyor? Çünkü inadım bana bu yaşananlar öyle sıradan bir politika değişikliği falan değil. Çok daha derin bir şey var ortada. Hep birlikte çözmeye çalışacağımız bilmecenin tam kalbindeyiz şimdi. Ve işte bütün bu analizin anahtar kelimesi, kilit kavramı da tam olarak bu: Mecburi istikamet. Ne demek bu? Yani keyfe keder seçilmiş, hadi bir de bu yolu deneyelim denmiş bir rota değil bu. Tam tersine, acil baskılarla, zorunluluklarla girilmiş, başka çarenin kalmadığı bir yol. Hadi o zaman ilk örneğimize, ilk vakamıza geçelim. Gazze'deki durum, işte bu mecburi istikametin belki de ilk ve en net sinyalini bize burası verdi. Hatırlarsınız, Cumhurbaşkanı Erdoğan, olası bir Gazze ateşkes gücü için inşallah biz de olacağız demişti. Şimdi bu açıklama iç kamuoyuna nasıl sunuldu? Bir prestij meselesi olarak, Türkiye'nin dünya sahnesindeki gücünün etkisinin bir kanıtı olarak. Hani bakın, biz olmadan bölgede yaprak kımıldamıyor mesajı verildi. Ama işte tam bu noktada o güzelim retorik sert bir gerçeklik duvarına tosluyor. İsrail herhangi bir denetim gücünde Türk askerinin olmasına kesin bir dille hayır dedi. Neden peki? Çünkü Türkiye'nin Hamas'a verdiği açık destek, kullandığı dil, Tel Aviv'in gözünde onu çoktan tarafsız bir arabolcu olmaktan çıkarmıştı bile. Zaten işin aslına bakarsanız önerilen bu misyon baştan aşağı risklerle doluydu. Bir kere ortada bir Birleşmiş Milletler şemsiyesi yoktu. Hukuki zemini çok belirsizdi. Hatta Mısır, Ürdün gibi komşu ülkeler bile bu işe mesafeli duruyordu. Anlayacağınız Türkiye'nin rolü öyle düce liderlik etmekten falan ziyade daha çok Hamas'ı ikna etme rolüydü. İsrail'in bu net reddi de Türkiye'nin o iddialı dış politikasının uluslararası arenada nasıl bir duvara çarptığını bize çok net bir şekilde göstermiş oldu. Peki şimdi gelelim ikinci kanıtımıza. Bu büyük resmin bir diğer önemli parçasına. Odak noktamız bu sefer Kıbrıs, daha doğrusu Kuzey Kıbrıs'taki çok önemli bir siyasi gelişmeye Ankara'nın verdiği şaşırtıcı derecede sessiz tepki. Şimdi bakın, normal şartlar altında Kuzey Kıbrıs'ta Federasyon yanlısı bir liderin seçimi kazanması Ankara'dan çok ama çok sert bir tepki çekerdi. Yani fırtınalar kopardı. Ama bu sefer ne oldu? Hiçbir şey. Derin bir sessizlik. İşte bu sessizlik bize Ankara'nın önceliklerinin ne kadar kökten değiştiğini gösteriyor ve bu durum hükümetin adeta iki farklı rayda giden bir strateji izlediğini de gözler önüne seriyor. Bir yanda iç politikaya dönük kötü polis var. MHP lideri Bahçeli ne diyor? 82 Düzce ise 83 Lefkoşa olmalıdır diyor. Milliyetçi bir söylem. Diğer yanda ise Avrupa Birliği ilişkileri için oynanan iyi polis rolü var. Ankara'nın resmi tepkisi nasıl? Yapıcı, ölçülü ve dediğim gibi şaşırtıcı derecede sessiz. Peki bu sessizliğin arkasında ne var? Gerçek hedefler ne? İşte asıl mesele burada. Almanya gibi kilit AB ülkeleriyle bozulan ilişkileri onarmak, o çok kritik gümrük birliği anlaşmasını güncellemek, 150 milyar euroluk AB safe fonlarına bir şekilde erişim sağlamak ve tabii ki Doğu Akdeniz'de tansiyonu daha fazla yükseltmekten kaçınmak. Yani özetle şunu görüyoruz, Avrupa Birliği ile ilgili ekonomik ve diplomatik çıkarlar artık Kıbrıs'taki o bildiğimiz katı ideolojik duruşun fersah fersah önüne geçmiş durumda. Gelelim üçüncü ve son kanıtımıza, Belki de bu, stratejik yeniden hizalanmanın en somut, en elle tutulur örneği bu olacak. Konumuz, savaş uçakları. Bu zaman çizelgesine bir bakın, resmen plansızlığın resmi. Önce S-400 krizi yüzünden o gelişmiş F-35 programından çıkarıldık değil mi? Tamam. Sonraki adım ne oldu? ABD'den F-16 modernizasyonu almaya çalıştık. O da olmayınca bir U dönüşü daha, bizim odamız, milli uçağımız Kaan dendi. Peki bugünkü gerçeklik ne? Katar'dan Umman'dan ikinci el uçaklar alınıyor ve yeni Eurofighter'ların gelmesi için 2030'u beklememiz gerekecek. Yani birbiri ardına gelen krizlere anlık tepkiler verilmiş, sonra da bu sanki baştan beri planlanmış stratejik bir tercihmiş gibi sunuluyor. Dolayısıyla bu Eurofighter alımının askeri mantığından çok daha önemli bir siyasi anlamı var. Aslında bu kaotik görünen sürecin tek bir net siyasi hedefi var o da şu. Türkiye'nin savunma sanayisinde rotasını kesin olarak yeniden Avrupa'ya yani Batı ittifakına çevirildiğinin çok güçlü bir sinyalini vermek. Evet şimdi Gazze, Kıbrıs ve savaş uçakları. Bu üç farklı olayı masaya yatırdık. Hadi şimdi hepsini birleştirelim ve o büyük resmin neye benzediğini anlamaya çalışalım. Resmi söyleme bakarsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Bizim eksenimiz kaymadı diyor. Ama işte gördüğümüz gibi Sahadaki kanıtlar gerçekler, bu basit cümlenin anlatabileceğinden çok daha karmaşık bir duruma işaret ediyor. İşte bu yüzden bu iki kavram arasındaki farkı anlamak çok önemli. Eksen kayması dediğimiz şey gönüllü bir tercihtir, stratejik bir yönelim değişikliğidir. Ama mecburi istikametse tamamen farklı. Bu ekonomik krizin, siyasi zorunlulukların dayattığı, mecbur bırakıldığınız bir dönüş. Aradaki fark gönüllülük ve zorunluluk. Peki bu U dönüşünü ne tetikliyor? Arkasındaki itici güçler ne? Üç temel şey sayabiliriz. Birincisi, şiddetli ve gittikçe derinleşen bir ekonomik kriz. İkincisi, acil bir uluslararası meşruiyet arayışı. Ve üçüncüsü, batı kampı içindeki yerini acilen yeniden sağlamlaştırma ihtiyacı. Yani özetle, Ekonomik olarak ayakta kalma mücadelesi ve uluslararası alandaki siyasi yalnızlık Türkiye'yi bu yola girmeye mecbur bıraktı. Başka bir seçenek pek kalmadı gibi görünüyor. Ve bu analizi aklınızda bir soru işareti bırakarak bitirmek istiyorum. Tüm bu gördüklerimiz gerçekten de tutarlı yeni bir stratejinin başlangıcı mı yoksa sadece günü kurtarmak için zorunluluktan yapılmış bir dizi taktiksel tavizden mi ibaret? İşte bu sorunun cevabını bize ancak zaman gösterecek.